Bugün terörizmden yargılanan, aynı zamanda terörist olmaktan ceza alanları bu ülkenin selameti ve o beldenin selameti için görevden aldığımızda Avrupa Parlamentosu'na gidip Türkiye'yi şikayet eden ahmağa söylüyorum. Bunun bedelini bu millet sana ödetecek. Bu iş o kadar bedava değil. Yazıklar olsun. Bu milletin sana okuttuğu okula yazıklar olsun. Bu milletin sana verdiği emeğe yazıklar olsun.
Yani ben lafa bakarım laf mı diye, bir de söylene bakarım, adama bakarım adam mı diye derim. Yani önce bunu söyleyeyim, üzücü. Biraz tabii seviyesine inmeyeceğim bir alan bu. Çünkü bu seviyesine defalarca inmeye, inmediğimi ve inmeyeceğimi seçim sürecinde dile getirmiştim. Ve bu seviye noktasında söyledikleri, yaptıkları da zaten belli. O tarafına çok girmek istemiyorum ama oraya bir cümle yapmak isterim. otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ve dünyada, Avrupa'da onların gözünde nereye düştüğümüz noktasında o olan şeyleri, biten şeyleri baktığımızda tam da işte otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır. Önce ona bir e, odaklansın. Ama çok tabii e, benim inmeyeceğim seviyede. Yine ben ona e, devlet adamlığını e, hava e, devlet adamlığı yapmaya davet ediyorum ama yeter, bıktım artık davet ede ede, o da bir karşılık bulmadı. E, birincisi ben Strasbourg'da e, Türkiye'yi e, nasıl anlattığımı çok iyi biliyorum. Tamamı YouTube'da var. Bir iki kelimeyi bilgi edinip bunu söyleme e, sadece işte böyle araştırmadan, lafını bilmeden, bugün söylediğini yarın unutan kişiler ancak bunu yapabilir. altı yedi sene önce birini övüp bugün ona karşı tehdit savuranlar ancak böyle hatalar yapabilir. Ben o seviyeyi bilmiyorum ama ben Strasbourg'da memleketimi gayet iyi savundum. Onların söyleyemeyeceği, yapamayacağı derinlikte ve şiddetle mülteci konusunda, sığınmacı konusunda Avrupa'nın Türkiye'yi nasıl yalnız bıraktığını anlattım. E, aynı zamanda e, buraya gelip raportör olarak çalışan heyete hükümetin e, izin vermesi konusunun önemli olduğunu ve bu konuda hükümete teşekkür ettim. Birçok içeriği var. E, ben orada e, gerekli şeyleri tek tek sıraladım. E, bu konuda benim milliyetçiliğimi, benim milli duygularımı eleştirecek e, veya bunları böyle seviyelendirecek makamını bir kenara koyuyorum. E, öyle bir Allah'ın kulu yok. Ben kimseyi sorgulayamayacağım gibi o da sorgulayamaz. E, zaten e, Allah'a havale ediyorum onu. Çok haddini bilen bir e, tavrı olmadığı için Allah'a havale ediyorum. Ama ben orada memleketimle ilgili e, çok değerli, çok güzel tespitler yaparak, e, savunmamı da yaparak, Avrupa'yı sorumluluğa da davet ederek cümleler kurdum. Üzücü bir İçişleri Bakanlığı'na yakışmadı.